Evet. Helsinki'deyiz. Finlandiya'nın başkenti. Çok soğuk. Yani normalde buralarda hep kar olması lazımmış yılın bu zamanlarında ama onlar da şaşırıyor niye kar yağmadı diye, ama çok soğuk yani. Böyle şapkasız durulmuyor. Şöyle bir şey var burada. Arkamızda bir katedral. Katedral de Rus mimarisi. Şu karşıdaki beyaz katedral de Finlandiya mimarisi.
Bak o katedralin e, kubbeleri küçük. Türkiye'deki camileri andırıyor.
Ee, onun kubbeleri farklı. Bununkisi de farklı. Ondan sonra gezecek de fazla bir yer yok zaten. Bu kadar Helsinki. Sadece insanlarını gözlemleyeceğiz. Bakalım nasılmış onların medeniyeti.